Her hafta olduğu gibi G C M Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret AYYILDIR. Merhabalar, hoş geldin yayınımıza Kudret.
Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Fed bölge guvernörlerinden açıklamalar peşi sıra gelmeye başladı. Geçtiğimiz hafta Powell'ın bir hani moral bozan Mart ayı kesinlikle mümkün değil minvalinde açıklamaları, sonra katıldığı televizyon programında yine buna benzer söylemler. Mart ayı artık iyiden iyiye ihtimal dahilinden çıkmış gibi gözüküyor. En azından vadeli fiyatlamalar bu şekilde. Ve bölge guvernörlerinden de işte Mester konuştu, Kaşkari konuştu. Hani bu yıl üç indirim bekliyorum. Yılın sonuna doğru indirimler gelir. İşte enflasyona daha gidilecek yol var gibi açıklamalar. Tabii bugünün devamında ve haftanın geri kalan kısmında da önemli ölçüde yeni guvernörlerden açıklama var. Sen hani Fed'deki bu değişimi ve yeni değişimi piyasanın uyum sağlama çabasını nasıl değerlendirirsin acaba?
Tabii burada son dönemlerde Fed ile piyasa arasındaki ayrışmadan dolayı Fed üyelerinde bu noktadaki reaksiyonları gerçekten önemli. Çünkü gerçekten çok keskin ayrışmalar içerisindeydik. Hatta iki bin yirmi iki Haziran ayında Fed Başkanı Powell'ın özellikle projeksiyona bir adet daha faiz artışını soktuğu ortamdan itibaren aslında bu ayrışmanın da başladığını gördük. E, nitekim o bölümden itibaren de işte iki bin yirmi dörtteki indirim skalası bu noktada tabii biraz daha Mart ayına e, özdeşmişti. Ama e, burada Powell'ın açıklamaları çok dikkat çekiciydi. Aslında olması gereken de buydu. Çünkü piyasa o kadar çok e, verileri göz ardı edip Mart'ta olsun diye bir ısrar içerisine girince e, biraz da Powell'dan beklenmeyen hamleleri de izlemiş olduk. Tabii ki burada Fed guvernörleri ister istemez burada biraz daha yumuşatıcı ama yine de iletişim politikasını sağlıklı tutacak şekilde izahnamelerini yapabiliyorlar. Zaten e, tarım dışı istihdam verisinden de ister istemez bazı şeylerin e, çok net bir şekilde değiştiğini de görebiliyoruz. Bu açıdan zaten Mart ayında olması e, çok da gerekli olmayan bir görüntüde e, piyasaların biraz daha Mayıs'a fokuslandığını e, izleyebilmekteyiz. Tabii burada Mayıs mı olur, Haziran mı olur bu tartışılacak bir konu ama bence Mayıs ayında Fed'in bu aksiyona geçebilme senaryosunun ben ön planda olacağını düşünüyorum. Çünkü Haziran'da da projeksiyonları olacağı için orada da güzel bir iletişim politikasıyla süreci çok iyi bir şekilde yönetebilirler diye düşünüyorum. Ha, tabii oraya kadarki bölümde işte istihdam piyasasında bu iyimserlik, devamında ücret artışları, bu ücret artışları enflasyon üzerinde bir etki sağlar mı? Bir yandan büyüme temasında iyimser gidiyor diyoruz. Bu büyüme enflasyon üzerinde ek bir olumsuzluk yaratır mı? Bunların hepsini de tabii ki yaşayarak göreceğiz. Ama şu anki konjonktürde hani Fed e, üyelerinin bu noktada yönlendirici tavrı, piyasanın e, bu noktada çok keskin ayrışmasında bir miktar yanaşmaya çalışması e, burada fiyatlama reaksiyonu üzerinde de etkisini çok net bir şekilde göstermektedir.
Almanya'dan bakıldığında birkaç kafa karıştıran veri geldi. Fabrika siparişleri beklentilerin üzerinde geldi ama sanayi üretimi son aylardaki kötümser seyri devam ettirir nitelikte oldukça beklentinin altında kaldı. Tabii hani bizim de kendi ülkemizin sanayi üretimi ile Almanya'nın sanayi üretimi arasında da bir yüksek korelasyon takip ediyor. Dolayısıyla o manada da önemli bizim için. Ve Avrupa Merkez Bankası yetkilisi Schnabel'den gelen farklı tonda açıklamalar. Hani bunların etkili olduğunu görüyoruz. Bir miktar herhalde paritenin bir sıfır yedi ellinin üzerine atmasında da katkısı olmuşa benzer. Bu Avrupa'daki son gelen verileri ve E C B'den gelen açıklamaları nasıl değerlendirirsin?
Aslında Avrupa'nın lokomotifi Almanya'nın imalat P M I verisindeki o dip çabası iki bin yirmi üçün son döneminden itibaren gündemimizi meşgul etmişti. Tabii ki teorik anlamda ellinin üzerinde olmadığı müddetçe hala daralma bölgesinde ve biraz sorunları da beraberinde getiriyor ama yani alt bölgelerde dip yapması bu noktada biraz geleceğe yönelik önemli sinyaller veriyordu. Ama tabii sanayi üretimi ve fabrika siparişleri arasındaki farklı sonuçlar bir miktarda burada hala burada çözülmesi gereken çok önemli sorunların olduğunu da görebilmemize olanak tanıyor. Tabii burada biz Almanya'dan bana ne diyemiyoruz. Sen de biraz önce söyledin. Ben de e, teorik anlamda en fazla ihracat yaptığımız partnerimiz olarak izah edeyim. Ya bu yüzden de Almanya'nın bu denli iyimser olmayışı bizim açımızdan da olumsuzluk. Tabii biz burada alternatifleri değerlendiriyoruz, farklı ülkelerle ihracatımızı arttırıyoruz. O tabii ki ayrıca konuşulması gereken bir konu. Ama Almanya ve Avrupa özeline geldiğimiz zaman tabii ki bir yandan enflasyondaki e, mücadele yüzde iki hedefine yakınsama isteği ama bunu yaparken de o sıkı görüntüyü sağlarken de büyüme dinamiklerinde bozulmaların ve olumsuz senaryoların olmasını istemez. Tabii herkes Amerika gibi bu süreci e, tamamlayamaz. Bu anlamda da Euro bölgesi için olumsuz bir süreç var. Tabii böyle bir durum e, Merkez Bankası'nın erkenden bir faiz indirimi sinyali gerçekleştirmesine olanak tanıyabilir mi? Burası gelecek dönemde yine konuşulması gereken bir konu. Bence burada Mart ayının e, içerisindeki toplantıda e, E C B Başkanı Lagarde'ın vereceği mesajlara dikkatle takip ediyor olacağız. Çünkü Mart'tan sonra Nisan toplantısı var. Nisan'dan sonra ise F E D gibi Mayıs'ta yok. Bu yüzden Haziran'a sarkıyor. Yani Nisan'da mı yapacak, Haziran'da mı yapacak sorusunun cevabını arıyoruz. Piyasalar Nisan ayına odaklanıyor ama ben o kadar e, erkenden bu aksiyona girebileceklerini düşünmüyorum. F E D Mayıs, E C B Nisan, E C B Haziran yapar şeklindeki e, düşüncem ön planda. Ama tabii Mart ayındaki sinyalleri dikkatle takip ediyor olacağız. Bir yanda enflasyon, bir yanda büyüme, ara dinamiklerde de bu süreci e, doğru bir şekilde yönetmeye çalışan Lagarde var. Ama tabii ki iş çok kolay değil. Onu da söylemekte fayda var.
Dünyanın genelinde yani enflasyon problemi, hayat pahalılığı, işte sabit gelirli insanların yakınmaları bu hayat pahalılığıyla mücadele noktasında. Tabii belki para politikasına, faiz oranlarının nerede olduğuna gereğinden fazla önem atfediliyor. İşte Kanada Merkez Bankası Başkanı'ndan yani para politikası her şey demek değil, yani bir faiz oranıyla tüm istediğiniz sonuçları alamazsınız şeklinde aslında anlamlı, hani maliye politikalarının da buna destek olması noktasında bir mesaj verdi. Peki biraz da Uzak Doğu'yu konuşmak isterim. Yani Çin'de yılın başından bu yana, hatta hani Amerika'daki rally döneminde orada tam tersine bir seyir, yani kurumsal yabancı fonların çıkışıyla söz konusuydu. Bir noktada devlet duruma el koymuşa benzer bir yeni oluşacak varlık fonu. Tabii nasıl esaslarla çalışacak, hani Japonya'da işte hükümetin E T F alması gibi mi olacak, tam detaylar belli olması da bir dipten dönüş başlatmışa benzer. İşte Tencent gibi, Alibaba gibi oradaki teknoloji devlerinde bir kıpırdanma e, seziyoruz. Dolayısıyla hani gelişen piyasalar açısından da tabii Çin neredeyse tek başına üçte birini oluşturuyor. Dünyanın geri kalanı açısından da önemli. Oradaki gelişmeleri nasıl değerlendirirsin?
Tabii dünyanın en önemli ekonomilerinden birisi ve bu yüzden de büyüme temposuna ilişkin hem e, hükümetin hem de para politikası, maliye politikası süreçlerindeki aksiyonlar buradaki gelecek dönem beklentilerin şekillenmesine olanak tanıyor. Senin de bildiğin gibi geçtiğimiz sene özellikle büyüme dinamiklerinde aşağı yönlü e, revizyonlar söz konusuydu. İşte Çin'in özellikle kredi faizleri tarafında gerçekleştirdiği indirimlerin çok yeterli olmadığı düşüncesi hayal kırıklığıyla sonuçlanmış ve büyüme dinamiklerinde sürekli aşağı yönlü revizyonlar söz konusu olmuştu. Yani yüzde beşe bile neredeyse sevinir olduk gibi bir görüntü oldu Çin büyümesinde. Daha fazla büyüme temposu içerisine girmesi gereken bir ülkeden bahsediyoruz. Bu açıdan da tabii ki emlak sektörüne ilişkin olumsuzluklar, devletin bu noktada işte düzenleyici otoriterlerle bu süreci e, destekleme çabaları ister istemez bu noktada belli başlı zamanlarda popülaritesini koruyor. Hisse senedi piyasasında e, daha önceki yayınlarda da hani Çin'de bu bir fırsat mı hususu teorik anlamda hani yüzdesel değerlerle oldukça güzel bir fırsatı temsil etmekle birlikte e, burada tabii ki Çin menkul kıymetlerden ve devlet otoritelerinden gelen destekleyici açıklamalar söz konusu. Evet, yani işin sadece rakamsal kısmına baktığımız zaman evet potansiyel var. Ama büyüme dinamiklerinde istenileni verebilecek bir konsepte mi iki bin yirmi dörtte iki bin yirmi üç kadar aslında hayal kırıklığı yaratabilir mi? Burayı biraz daha dikkatle takip etmek gerekiyor. Aslında gelecek dönemki projeksiyonlarında bu sene majör merkez bankalarının faiz indirimiyle başlayacak bir e, gelecek büyüme dinamikleri üzerine fokuslanabileceği, yani enflasyonla artık sorunu tamamen çözüyoruz. İş artık o noktadan çıktı. Artık büyümeye yolumuza bakabiliriz. Senaryoların çıkabileceği işte iki bin yirmi beş e, bölümünün alt tabanında bir geçiş dönemi olacak. E, bu açıdan da Amerika ve Çin e, işin tabii ki ticaret boyutunda yarışacaktır. Orada tabii Amerika seçiminde Trump kazanır mı, ticaret savaşları başlar mı? O da yakından takip edilmesi gereken bir denklem. Ama şu anki konjonktürde bir destek çabası ve bunun da kısa vadeli etkilerini görebiliyoruz. Devamlılığının sağlayıp sağlamaması açısından yine büyüme temasındaki dinamikleri dikkatle takip ediyor olacağız. Ama yine söylediğim gibi işin sadece teorik kısmına, fiyatına bakacak olursak tabii ki e, borsa endeksleri içerisinde e, Çin tarafı birazcık daha e, cazibesini koruyor. Ama tabii e, bu kadar tedirginlik ortamında ne kadar istekli orada yer alabiliriz? E, burada da tabii soru işaretini barındırdığında söylemekte fayda var.
Tabii senin dile getirdiğin gibi yani Kasım ayında Amerika'da yapılacak olan seçimler öncesinde Trump'ın hani girdiği ön seçimleri kazanması, bazı Cumhuriyet Parti içerisindeki potansiyel adayların onun lehine çekilmesi, yani Çin'le yeniden bir ticaret savaşı, Çin zorlanır mı beklentileri de bir miktar Çin'deki varlık fiyatlarının dünyanın geri kalanına göre daha çekimser fiyatlanmasına neden oluyor gibi gözüküyor. Peki Amerika'daki özellikle hani Kızıldeniz'de artan tansiyon sonrasında Dışişleri Bakanı Blinken'ın hani bölgede yaptığı temaslar ile beraber işte Hamas'la bir rehine değiş, değiş tokuşu, İsrail ile bir arabuluculuk rolü içerisinde şu an. Hani biraz o taraftaki tansiyonun azalmasıyla petrol fiyatlarına, enerji fiyatlarına ve hani değerli metal tarafındaki yansımaları e, sence nasıl olur? Çünkü hani Amerika'da da bir tahvil ihalesinde kuvvetli talep gelmesi de bir on yıllıktaki hareketin hız kesmesi altını bir daha bir iki bin otuzun üzerine attı. İşte petrolde bir seksen doların altında denge arayışında, Brent petrol için tabii söylüyorum. Dolayısıyla hani emtia cephesine jeopolitik tansiyonun yansımasını nasıl acaba okursun?
Tabii emtia cephesini konuşurken aslında maddeler belli. Sen de zaten biraz önce çok net bir şekilde izah ettin. Jeopolitik risk teması diyoruz. Majör merkez bankalarının faiz politikası diyoruz. İlaveten de seçim döneminden bahsediyoruz. Aslında bunların hepsini birlikte değerlendirdiğimiz zaman ons altın için ve gümüş için önemli bir yıl olacak diye söylüyoruz. Tabii bu önemli yıldan kasıt hani iki bin yirmi dördün artık ikinci yarısından itibaren aksiyonun daha da hissedilir bir boyuta girebileceği bir dönem. Şu anda da hani geçtiğimiz hafta yayında iki bin ile iki bin altmış arasında bir e, patinaj görevi görür vurgusunu yapmıştım. Nitekim hem dolar endeksi hem de Amerikan tahvil faiz oranlarındaki dalgalanmalardan ötürü burada bir e, patinaj görevi görüyor. Ama şunu görüyoruz çok net.
iki bin iki bin on dolar bölgesine yaklaştıkça ons altında alıcıların, iki bin elli iki bin altmış buraya yaklaştıkça kısa vadeli satıcıların devreye girdiğini görüyoruz. Hani iki binin altına sarktığı zaman ne kadar satıcılar e, güçlü olur? Bu tamamen işin e, mevcut makro konjonktürüyle alakalı, o anki güncel konularla alakalı olacaktır. Ama şu an için hala altında e, bir dip çabasının olduğunu çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Yani bugünden itibaren e, majör merkez bankaları faiz indirim konusunda çok ciddi bir öteleme yaparsa o zaman tabii ki sert bir düşüş söz konusu olur. Ya da Amerikan tahvil faiz oranlarında çok keskin yükselişler, mesela on yıllıklar dört yirminin üzerinde kalıcılaşırsa tabii ki orada altında bir miktar geri çekilme görülebilir. Gümüşte aynı şekilde ama ikisinde de ben herhangi bir sorun görmüyorum. Özellikle altın bu noktada tabii ki gündemimizi meşgul ediyor. Petrol cephesine baktığımız zaman tabii emtianın genel itibariyle Kızıldeniz'deki tansiyona bakıyoruz. İlk etapta tabii fiyatlama reaksiyonları biraz daha farklılaşmıştı. Çünkü oradaki e, mevcut e, taşımacılık tarafındaki maliyetlerin çok ciddi değişimi işin enflasyon boyutu üzerinde nasıl bir fark yaratır? Öncelikle bunu konuşmuştuk. İlk etapta petrol dinamiklerinde öyle çok keskin değişimler olmamıştı. Nitekim e, bu sene için e, seninle yapmış olduğumuz yayınlarda hep şunu vurgulamıştım. E, Brent petrolde altmış yedi altmış sekiz dolar ve yetmiş beş dolar arasında sürekli bir dip çabası var. Bu yüzden de kabaca aşağıda yetmiş dolar, yukarıda seksen beş dolar bir miktar yatayda gidecek bir senaryo ile ön planda. Ne zaman seksen beş üzerine çıkar? Orada bir miktar endişe oluşturabilir işin enflasyonist boyutunda. Ama henüz öyle bir problem yok. Baktığımız zaman işte seksen üçlere kadar çıktıkça Brent'te bir miktar baskı oluşuyor. yetmiş sekizlere yetmiş yedilere düşünce de orada tekrar bir alıcı buluyor. Bu dalgalanmanın ben bir miktar daha devam edeceğini düşünüyorum. Ama o bölüm çok önemli. Yani Kızıldeniz'deki işin taşımacılık tarafı e, ve buna ilişkin e, ve işin jeopolitik risk teması bu dinamikleri e, keskin bir şekilde etkileyecektir. Tabii ki işin stoklarla e, çalışılan bir dönem var. Bu stoklarla çalışılmadığı e, şirketler ister istemez bu taşımacılık tarafındaki gecikmelerden dolayı şirket faaliyetleri üzerinde de olumsuz etkiler yaratacaktır. Yani normal bir yolu üç günde gideceğine şimdi yirmi günde gidebilecek bir konjonktür ilerliyor. E burada konteyner, navlun fiyatlarında çılgın değişimler izleyebiliyoruz.
Bunların düzelmesi gerekiyor. Bunların düzelmesi için de ülkeler arasındaki o tansiyonun düşmesine yönelik iletişimler söz konusu. Eğer bunlar sağlanabilirse normale dönmemiz ve fiyatın da belli akışta hareket etmesi beklenebilir. Aksi takdirde tabii bu durumlar kısa vadeli dalgalanmalara sebebiyet verebilir. Petrolde çok keskin bir yükseliş beklememekle birlikte bu dalgalanmalarda dalgalanmanın gerçekleştiği sıkışma bölgelerinin üst ve alt noktalarına yaklaştıkça dikkatli olmak gerekiyor. Altın, gümüş gibi varlıklarda da düşüşlerin sınırlandığını ve dip çabası oluştuğunu da söylemekte fayda görüyorum.
Evet, teknik olarak da piyasayı yakından takip eden bir analist, bir stratejist olarak dolar endeksinin hani iki yüz günlüğünün üzerinde kalması ve Amerika'da S and P beş yüzün hani yıl başında yılın tamamı için hedef olarak konan beş bin eşiğine neredeyse gelmiş olması, hani teknik olarak orada bir yorulma ibaresi var mı? Dolar endeksi hani iki yüz günlüğünün üzerinde yeni bir yükseliş içerisinde mi? Teknik olarak aslında bize e, endikatörler ne gösteriyor? İstersen bununla sohbetimizi tamamlayalım.
E, dolar endeksi cephesinde yüz iki yetmiş ile yüz üç kırk arasında bir sıkışma vardı ve biz bu sıkışmanın üst bölgesinde bir geçiş sağladık. Şimdi bu üst bölgesine geçiş sağlamamızın e, artı büyük resimde de bir izlenim var. Çünkü biz yüz on beşlerden başlayan bir düşüşü doksan dokuz on yedilerle sınırlamıştık. Bu açıdan bu kırılma aslında dolar endeksi cephesinde bir yukarı yönlü reaksiyonun ön planda olmasına olanak tanıyor. Şimdi kabaca otuz dört günlük ortalama benim şu anda gördüğüm yüz iki elli yüz iki yetmiş bölgesinde, hatta biraz daha yüz üçe yaklaşan, yani yüz iki elli yüz üç bölgesi içerisinde. Şimdi endeks tarafında bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe yükselişlerin devam etme senaryosu var. E şimdi burada Fed faiz artıracak, şey, e, faiz indirecek, dolar nasıl bu hareketi sağlayacak diye düşünülebilir ama gelen data setleri bu süreçte doları kuvvetlendirdiği için endeksin e, Fed'in faiz indirimi gerçekleştireceği zamana kadarki süreçte belli bir yukarı yönlü potansiyel oluşturabilme ihtimali ön planda. E, burada o yüzden de yüz iki elli yüz üç bölgesi aşağı yönlü kırılmadan endeks cephesinde bir pozitif iyimserlikten bahsedebiliriz. Dolayısıyla Euro dolarda da bir aşağı yönlü reaksiyondan bahsedebiliriz. S and P tarafında beş bine geldik. Şimdi buradaki bundan sonraki e, görüntü nedir? Şimdi grafiksel anlamda baktığımız zaman aslında bir problem yok. Yani e, ben burada biraz göstergeyi hareketli ortalamadan envelope göstergesi olarak değiştirdim. E, biz izleyenler S and P beş yüzün günlük grafiğinde yirmi bir ve elli beş günlük üstel hareketli ortalamayla hesaplanan envelope göstergesini çizerse oradaki net trendi izleyebilecektir. Benim burada e, gördüğüm kısa vadeli envelope göstergesi kabaca dört bin dokuz yüzlerden geçiyor. dört bin dokuz yüzlerin üzerinde kaldığı müddetçe ben bir sorun görmüyorum. E, yukarıda da benim gördüğüm tabii ki teorik anlam, e, psikolojik anlamda beş bin diyoruz ama ben de teorik anlamda dört bin dokuz yüz doksan iki rakamını atıfta bulunayım. Bu iki bölümün üzerinde eğer günü kapatabilirse o zaman bir sonraki bölgede beş bin yüz seksen beş, yani kabaca beş bin iki yüzlere kadar yeni bir beklentiyi gündeme taşıyabilir. E, göstergeler henüz bir yorulma ibaresi göstermiyor. Hele ki hani burada dolar kuvvetli, borsa kuvvetli nasıl bir korelasyona gidecek o tabii ki tartışılacak bir konu. Ama senin de bildiğin gibi Amerikan borsa endeksleri son dönemde Fed'le birlikte çok ciddi bir ayrışma içerisindeydi. Bu yüzden de traderler şu anda trendeki o yolculuğu e, çok iyi bir şekilde benimsiyor. Yol bitene kadar da bunu çok fazla durduracak gibi durmuyor. Bu açıdan da hani belki çok e, spesifik olmaz ama belki az e, belli noktalarda düzeltme olabilir ama ana görüntüde herhangi bir bozulma ben görmüyorum.
Evet. Evet, her hafta bunu takip ediyor ve konuşuyor olacağız. G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret Ayyıldır'a teşekkür ediyoruz. Dış Piyasa programında bugün konuğum oldu. Böylece programın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar diliyorum.